Arkadaşlar dün gece Cumhurbaşkanı beni aradı, dedi ki oğlum dedi uzaya gitmen lazım dedi. Ay'a git dedi. Türk bayrağını ayın ortasında as dedi. Bu görev sana, kutsal görev sana veriyorum dedi. Yapabilirsin değil mi Emirhan dedi. Ben de tabii ki dedim. Oğlum ne biçim güneş vuruyor lan, dur gözüm kamaştı. İlk defa güneş gözlüğüm de bir işe yaradı bu arada. <laughs> Ben de tabii ki dedim Cumhurbaşkanım ya, yaparım dedim ya. Ay'a çıkmakta ne var dedim. Çocuk oyuncağı dedim. O yüzden arkadaşlar bugün astronot olacağız. Ay'a gideceğiz. Dur bakayım şuradan elbisemi giyeyim. Oğlum bir dur lan. Aha giydim. Ama dur dur. Kaskım yok. O zaman dur. Bunun kaskı yok mu acaba? Şunu giysem ne olur? Aa, kaskım geri geldi. Oğlum ya astronot oldum arkadaşlar. Oğlum efsane oldu ya arkadaşlar. Allah bu ne lan? Meşale. Oğlum elimizde niye meşale var bizim ya? Ne biçim astronotuz oğlum, elimizde meşale mi olur? Ya bir şey. Aha paraşüt. Tamam bu, bu belki gerekli olabilir arkadaşlar. Paraşüt belki gerekli olabilir. Evet evet. Gayet güzel, gayet güzel. Arkadaşlar şimdi gideceğiz uzay üssüne. Orada roket atar füzeler var. Onlar bizi uzaya fırlatacak. Onlarla beraber uçup gideceğiz bu diyarlardan. Gideceğiz Ay'a. Uzaya çıkacağız. Vallahi üç dört gün falan sürüyormuş onlar da. Vallahi ne yapacağım üç dört gün roketin içinde hiç bilmiyorum yani. Muhtemelen uyurum yani. Vallahi ben de tam emin değilim. Ya şu güneş de ne biçim vuruyor ya. Zaten astronot elbisemi giydim. Ne biçim güneş vuruyor lan. La oğlum şu meşaleyi de yanlışlıkla yakıp yakıp duruyorum ya. Ama vallahi bir güzel durdu ha şimdi. Tekte de arkadaşlar şu an yan adaya gidiyoruz. Ama aşırı sıcak. Vallahi yandım ya. Aha da geldim. Arkadaşlar uzay adası burası. Şurada roket atarlar. Şimdi şu an roket atar yok. Birazdan gelecek. Onun içine bineceğiz ve uçacağız. Adaya şeye gideceğiz. Uzaya gideceğiz. Orada uydular var biliyorsunuz ki. İlk önce uydulara gideceğiz. Uyduda biraz duracağız. Ondan sonra oradan direkt Ay'a gideceğiz. Ondan sonra Mars falan varmış. Vallahi o beş altı sene sürüyor diyorlar. Hiçbir fikrim yok gerçekten. Zaten buradan uzaya çıkmak bir üç dört gün sürecek. Oradan Ay'a gitmek bir hafta sürecek. Bakın arkadaşlar bu arada Türkiye bayrağını da taktım yani. <laughs> Vallahi oğlum hiç bilmiyorum ya. Korkuyorum da bir yandan, biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz ki yükseklik korkum var. İlk defa böyle bir şeye kalkışıyorum. Vallahi doğru mu yapıyorum yanlış mı yapıyorum hiçbir fikrim yok. Oğlum beni bekleyin. Lan beni bekleyin. Hayır hayır. Abi bir dakika bir dakika. Asansör ne tarafta? Asansör nerede? Abi vallahi beni bekleyin. Beni bekleyin, kalkmayın. Ölürüm ben burada. Kalkmayın. Oğlum size küstüm, gidin lan yanımdan. Vallahi tek başıma bineceğim oğlum ya. Astronot olduğumun ilk gününde beni öldürdünüz. Bu sefer vallahi rokete ben tek başıma bineceğim. Kalkıp gideceğim tek başıma. Dur bakayım pilot koltuğuna oturdum mu? O arkadaşlar pilot koltuğuna oturmuşum. Kırmızı olan pilot koltuğuyla oturdum. Şu an şu yukarıdaki yeşil butona basınca, evet bastım. Şimdi kalkacağız. Gidiyoruz. Oğlum ben gidiyorum lan. Tek başıma gideceğim. Yürüyün gidin lan, siz ne yapıyorsanız yapın buralarda. Vallahi bir haftada sürse, bir o bir ayda sürse tek başıma gideceğim. Beni öldürttünüz orada. Aha başlıyor başlıyor başlıyor.
Launching in T minus ten,
Arkadaşlar hazır mısınız? Vallahi çok heyecanlandım ha. Yukarı fırlayacağız şimdi. Alarm.
four, three.
Vallahi gidiyoruz. Vallahi yükseliyoruz. Oğlum ya ne biçim dumanlar çıkıyor altımızdan. Dur bakayım kendime bakayım. Ne yapıyorsun lan Emirhan? <laughs> Vallahi böyle yükseliyoruz arkadaşlar. Allah bilir kaç gün sürecek bu. Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Oğlum ben şimdiden sıkıldım lan. Ne oğlum bu böyle? Arkadaşlar yaklaşık iki üç saattir uçuyoruz ve şimdi şu yanımızdaki roketler bizden ayrılacak. Gaz tankları onlar arkadaşlar. Ağırlık yaptığı için şimdi onları yere bırakacağız. Bak. Bakın gördünüz mü? Onlar gidiyor. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Allah Allah'a emanet. Onlar bize hızı verdikten sonra, biz dünya atmosferinden çıktıktan sonra onlar artık bizden ayrılıyor arkadaşlar. Oğlum ya ne kadar güzel. Daha bu altımızdaki şey de kocaman şey de ayrılacak. Biz küçücük bir şey kalacağız. Oğlum dünyayı buradan izlemek ne kadar güzelmiş lan. Vallahi billahi. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Bir şey düştü yere. Ana. Oğlum ucu gitti lan roketin. Vallahi ucu gitti. Bir yere gitti vallahi, nereye gitti bilmiyorum. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Vallahi korkmaya başladım ha. Oğlum ne zaman bitecek bu yolculuk artık? Hadi gidelim şu uyduya ya. Nerede bu lanet uydu? Uzun ince bir yol. Allah! Lan ne oldu? Ana! Arkadaşlar küçücük bir şey kaldık biz. Oğlum ne oldu bu rokete böyle? Arkadaşlar vallahi arka tarafındaki uçtu gitti. Biz küçücük bir yerde kaldık. Oğlum bu Oğlum bu ne lan bu? Oğlum üflesem uçar gider lan bu. <laughs> Oğlum ne oldu ya böyle bize? Arkadaşlar yolculuk iki gün sürdü. Vallahi oğlum sıkıntıdan ölecektim lan az daha. Keşke tek başıma binmeseydim şu uzay gemi, gemisine ya. Vallahi keşke bir iki tane arkadaşım al. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Oğlum beni niye yalnız bırakıyorsunuz oğlum? İnsan bir arar sorar, abi ne yapıyorsun der. Nasılsın der.
Abi burada telefon yok ki.
He, telefon yok mu burada? İyi tamam. Tamam o zaman, sıkıntı yok o zaman. Arkadaşlar bir çekilir misiniz lütfen ya? Bir biraz da ben gezeyim şurada ya. Arkadaşlar burası uydu. Böyle uydunun mekanı burası işte. Herkes burada bekliyor. Ay'a gitmek için ilk önce buraya gelmemiz lazım. Ondan sonra Ay'a gidebiliyoruz. Burada kontrolleri falan geçebiliyoruz da hiç vallahi hiç uğraşamam. Ben direkt Ay'a gitmek istiyorum. Buradan dışarı falan da çıkabiliyoruz. Ama ne gerek var? Ne gerek var? Hiç gerek yok. Evet ben Ay'a gitmek istiyorum. Ya beni gene saçma sapan bir şeyin içine koydular. Ay'a iniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an Ay'a geldik. Yani kaç gündür burada bekliyorum ben. Yani bir zahmet artık gelek yani. Artık gelelim, vallahi kafayı yiyecektim en sonunda. Ne telefon var, ne tablet var, ne Brawl Stars oynayabiliyorum, ne Roblox oynayabiliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum oğlum ya. Neyse en azından tamam. Sinirlenmeye gerek yok arkadaşlar. Sinirlenmeye gerek yok. Allah'tan yaklaştık. Allah'tan yaklaştık. Yarım saatlik yol kaldı. Vallahi bitiyor artık bu çile. Gideceğim, bayrağı asacağım. Orada da biraz gezerim. Ne yapıyorsunuz lan, selamünaleyküm derim. Ondan sonra orada varsa bir iki tane arkadaşım orada oyun oynarım. Ondan sonra da geri dönerim ülkeme. Vallahi annemi şimdiden özledim ya. Vallahi annemi özledim ben ya. Selamlar selamlar selamlar. Evet evet merhaba merhaba, ben geldim ben geldim. Arkadaşlar yeni bir şey daha öğrendim. Bir de buradan ay parçası toplayacakmışız. Böyle toprak gibi bir şey. Onu alıp bizim ülkeye götürmemiz lazımmış. Cumhurbaşkanı onu da istemiş.
Ya ne gerek varsa işte bayrağı dikip gideceğiz ya. Oğlum burada ne çok bayrak var lan, kaç kişi ne yaptınız oğlum siz buralara böyle? Atlıyorum aşağı zaten tank gibi elbise. Ana uçuyoruz lan. Lan uçuyoruz. Ana arkadaşlar ben burada yer çekiminin olmadığını unuttum lan. <laughs> Hehe oğlum ne güzel ya. Oğlum bebeler uçuyor lan herkes. Yalnız buralar ne garipmiş oğlum. Burada ne güzel top oynanır lan. Vallahi bomboş alan ne güzel. Top sağa sola da kaçmaz zaten, uçup gidip alabiliyoruz topu da. Lan ne güzel ya. Vallahi ne güzel ya. Dur bakayım şuradan yerden toprak alayım bakayım bir. He, böyle toprak toplayacağız, götüreceğiz, bir de onları yerine koyacağız. Ya Allah'ım ya. Dur şu tepeye bir çıkayım arkadaşlar. Oraya bir kendi bayrağımı dikeyim. Buraya geldiğimin imzasını atayım Emirhan Gülhan olarak. Ondan sonra bir de Türkiye bayrağı alıp Türkiye bayrağı dikeceğiz. Ve hazır mısınız? Bayrağımı dikiyorum lan yere. Oğlum Emirhan Gülhan olarak buraya dikiyorum. Buraya gelip fotoğraf çekilebilirsiniz. Bak herkese söylüyorum ha. Hop dikiyorum. Diktim. Vallahi çok güzel oldu oğlum, ne kadar yakışıklıyım lan. Vallahi billahi ne güzel oldu ha. Buraya gelip fotoğraf çekinebilirsiniz arkadaşlar. Hazır mısınız? Oba! Buraya Türkiye bayrağını da diktim arkadaşlar. Oğlum vallahi bir duygulandım ya bu dikince. <laughs> Vallahi bir gururlandım şu an, ağlayacağım vallahi ben burada ha. Oğlum vallahi çok fena duygulandım ha. Şu an ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Neyse ki uzaydayım diye vallahi ağlamıyorum yani, zorla tutuyorum arkadaşlar kendimi. Artık geri dönüyorum. Vallahi artık devletin bana vermiş olduğu görevi yerine getirdiğimi düşünüyorum yani. Durun şuradan aydan iki tane de toprak alayım. Onları da ülkeye götüreceğim. Onlar araştırması yap araştırma yapacaklarmış galiba. Onun için istediler. Heh, şöyle iki tane de toprak taşı aldım. Tamam ben gidiyorum artık. Vallahi görüşürüz hadi, Allah'a emanet. Buradaki burada kimse yok oğlum ya. Burada hiçbir şey yok vallahi. Bayrağı diktik gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Oğlum bu arada bir sürü de bayrak var ha. Türkiye bayrağı da ilk defa ben dikmemişim yani. Daha var buralarda. Heh, içeri girdim. Şunları, şu toprakları bırakayım şuraya. Tamam artık dönüş yolculuğu başlasın. Vallahi kaç gün sürecek hiç bilmiyorum. Artık başlıyoruz hadi. Hadi bakalım, Allah'a emanet, hadi görüşürüz. Vallahi annemi çok özledim ya. Annem acaba ne yapıyordur? Bana yemekler yapmış mıdır anneciğim? Çok özledim anne seni. <laughs> Neyse arkadaşlar tamam. Burada zaten bayağı bir sürecek. Şöyle bir iki gün geçsin. Ondan sonra tekrar ben bakacağım videoya. Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Oğlum bana kimse dünyaya roket taşı olarak döneceğini kimse söylemedi. Oğlum dünyaya çarpacağız mı biz böyle? Allah'ım. Allah'ım ne olur yardım et. Bana kimse bunun nasıl, ne olduğunu söylemedi ya. Oğlum ya ne biçim kaç, artık ne kadar hızlı gidiyorsam arkadaşlar ateşler fışkırıyor arkamdan. Ya inşallah bizim evin üstüne falan düşmem. Vallahi yoksa yok olur ha. Vallahi bizim mahalle yok olur.
Biteriz. Ya ben dünyaya iniyorum da acaba benim altım... Aha, ateş kesildi lan. Yavaşladın mı? Aa. Ha arkadaşlar paraşütle ineceğiz. Oğlum doğru ya ya. Söyleseniz oğlum bana, bana niye kimse söylemiyor bunu arkadaşlar ya. Yalnız şimdi paraşütle ineceğiz de acaba biz şu an denize acaba biz şu an denize iniyor olabilir miyiz? Yani altımız deniz olabilir mi? Çünkü hiçbir şey görünmüyor da. Arkadaşlar muhtemelen okyanusun ortasına ineceğiz ya. Oğlum bir işi de adam gibi yapın ya. Ya saatlerdir aşağı iniyorum. İnşallah adaya yakın bir yerde denize düşüyorumdur da. İnşallah gelir alırlar beni oğlum ya. Ne oluyor oğlum, ben neredeyim şu an ya? Denizde ne oluyor Allah? Aha denize düştüm. Oğlum denize düştüm ben. Kurtarın beni lan. Aha kurtarın yazıyor. Kurtar. Oh be. Oh be. Arkadaşlar kurtardılar beni ya. Oğlum geldim geldim. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Şuna bak, bir de kırmızı elbise vermişler bana, şeydeyken kırmızıyı giydim ya. Biraz mecbur çıkartmak zorunda kaldım arkadaşlar, yani ayıptır söylemesi. Bir haftadır yukarıdayım da, yani bir haftadır yukarıda uçuyorum. Artık diğeri kirlendi, bunu giydim yani, ne yapayım. Neyse ondan da kurtuldum artık, ben gidiyorum. Vallahi ben gidiyorum artık, sizinle uğraşamam. Annemi çok özledim. Annemin yanına gidiyorum ben. Sonunda be, sonunda bitti. Oh be, ormanlar vallahi yere ayak basıyorum ya, toprağı öpeceğim şimdi. Neyse ki devletin bana vermiş olduğu görevi artık başarıyla tamamladım. Ben geldim, ben geldim. Oğlum ben geldim lan. Oğlum insan bir kutlama yapar ya. Emirhan hoş geldin der. Aa dur lan, ben sahile gideceğim. Vallahi sahile gidip oturacağım. Sizinle hiç uğraşamam ya. Hiç bir hoş geldine. Hoş geldin Emirhan, ne yapıyorsun, nasılsın, iyi misin diyen bile olmadı. Vallahi ben gitmem onların yanına. Ben gitmem onların yanına, burada oturacağım. Vallahi oturacağım burada, ben yatacağım. Ben burada yatacağım. Biraz denize karşı oturacağım yani. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğer hoşunuza gittiyse bunun bir de Mars'a gitme şeyi var. Eğer hoşunuza gittiyse ben devleti ararım, söylerim. Beni Ay'a gönderdiniz derim. İnsanlar çok beğenmiş derim. Görevi başarılı tamamladık derim. Beni Mars'a da gönderin derim. Mars'a da gideyim, bayrak asayım falan derim. Eğer istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz de beni desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şu anda sağdan soldan çıkan videoları izleyin, tamam mı? Hadi görüşürüz.